You'll see, they'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Ezebilir miyim acaba? Lan niye böyle kalktın?
They'll be calling me royalty.
Oha oha oha.
They say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I
Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle One Man Squad çekiyoruz. Bakalım ortalama adam geliyor. Hepsi de sola düştü. Tamam, bu taraftan çok rahat ben silahımı alır oraya oynarım. Şuradan direkt ben silah helal. Tamam, burada. Şuradan çıkacak diye çıkamadım. Tamam, çıkmadı. Buraya da çıktık. Buraya da çıktık. Bu adam nerede şimdi? Adamları göremiyorum. Altımda sürünüyor mu bu? Deli. Sol arka. Tamam, botçuk. Şimdi de çekelim hemen. En iyisi ben şuradan bir ah çıkamadım, pardon. Şuradan hemen bir yukarıya çıkayım. Tam buradan da hemen orayı vursak. Aa, kaskım yeleğim yokmuş. Tamam, onu aldık. Hmm, adam evin içine girdi. Şurada da biri var. Lan. Tamam, ben tamam da onu baydım ama mermi bitti. Şu, şöyle bir şey yapsak. Kask yelek yok, on dokuz mermi. Benim kilimi mi çekiyor?
Tamam, çok iyi. Senin lootun bana lazım. Aa, çalmayın lan. Şerefsizler. Şunu bana verin. Şunda da yelek. Hiçbir şey yok daha. Şuradan hemen geri yukarıya çıkayım. Aslında T R X alsam çok güzel olacak. Çünkü yoksa adamlar alıp beni ezecek. Şurada da yelek gördüm ben de. Ama şurada çok seri çıkmasını bekleyek. Şunu da basayım bir yandan hemen. Adam inşallah vuramaz. Tamam, vuramadı. İlk önce en iyisi şu evleri halledeyim ben bir. Aa, bu evler iki kişi. Neyse. Halledeceğiz. Şu arka nerede? Nasıl görüyorsun lan?
Headshot.
Lan bir. Bekle. Akıl oyunları.
تعال تعال فوق فوق هو. هاي عم هي. طب شيل سلاحكم الكود، مش shotgun عبد الرحمن. اجا اجا اجا.
Aa, ya pompalı ne ya?
يا وحش يا وحش.
Ben vektörümde mermi. Ah dur, yakın mı? Yakın. Ya arkadaşlar bu arada şunu da diyeyim. Ben bir V S'de çok oynayan, hatta hiç oynayan biri değilim. Videolar için alışmaya çalışacağım. Yani elbet bir gün alışırım. Siz de bu sırada videoya beğeni atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Tekrardan oraya hemen bir atlayalım da adamlara T R X'i verdik. Oğlum nasıl dümdüz koşarken beni vurdu ya. Evet, burada bana sıkan adam nerede?
Orada güzel binçik falan yaptım da olmadı ya. Beceremedik. Tamam bunu aldık. Tamam bunlar da geliyor buraya. Ama mermi yemen gerekirse. Tamam bir baygın yine. Tamam çok iyi. İntikam alındı.
ابلع نفسه ها، نفسه ها، نفسه ها.
Aa, nasıl konuşuyor bak. Ne diyor acaba ya? Nesi nesi? Aa. Tamam bak. Değil, T Rex'in canını azalttık ya. O da gitti. Şimdi mantıken ben buraya hızlıca geldiysem bunlar da hızlıca gelecek. Çok hızlı, o yüzden loot atıp buradan çıkmak istiyorum ben. Ortaya açtılar mı acaba ya? Ben şurada bir canla döneyim. Bir yandan haberi havaya bakayım da bir yanda gelir miler? En azından havada vururum adamı. Ortayı açtıysa şu ilerideki adam açmıştır. Bir yandan havaya bakarak olayım da. Nerede bunun loot'u? Burada. Oha loot'a bak. Of Groza var ya. Bak Groza bir ve dördün bir ve dört için hani babalardan ikinci. M G var. Birinci o yüzden değil. Şimdi gidelim hemen o T-Rex'i alalım. Çıkalım buradan. Aa T bir var. Ya ben havada adam görmedim ki. Bot mu acaba? Ben genişlemeye hemen bir bakayım. Hemen bir tar. Aa gördüm.
Nasıl ölmedi? Ha tamam, bu gitti. Bunda M G vardı bu arada. Onu nasıl alabiliyor? Tamam onu çekelim. Aa. Canı bir lan. Tamam onlar da gitti. Bana araba lazım. Bunlar T-Rex'i öldürdü. Aga be. Oğlum ayıp lan. Neyse. Arkadaki buggy'e doğru gidelim. Şimdi bu adamda M G vardı. O yakın temas sıkıntı olur. Burada da M G var. M G mi alsam Groza mı? bir ve dört oynuyorum. Bence Groza. Ay M G pardon. Ne alaka? Ha bunlar ölmeden önce attı. Şuradan çok seri M G'mi... Oha! Adam M G'lerle fantezi yapmış onu. Bu ne? Ben hemen şunu alayım unutmadan. Oha oğlum bunlar ne? Oğlum bedava M G mi dağıttılar lan? Hemen en yakın dükkan nerede? Şurada. Hemen oradan gidelim, bir uzatma alalım. Kaç param var benim? Oo, ne? Heh, okey. Ne oldu lan? Hemen bakalım boş mu dolu mu, ne durumda? Tamam. Hemen hocam buradan bana bir yelek, bir uzat. Şunların hepsini alayım ben en iyisi. Hiçbir şeyim yokmuş çünkü. Abi benim beş elli altım da az niye? Oha bu enerji içici. Neyse yere atana kadar hepsini içeyim. Klasik Türk taktiği. Abi şimdi bana buradan hemen beş elli altı ver. Bu kadar yeter mi? Yetmez bence. Şunu atayım buradan. Çok seri rush'a gitmem gerekiyor. Neyse elime M G alayım. Bir anda adam karşıma çıkar falan. Burada bir yaşanmışlık olmuş. Burada bir çatışma falan.
Aa, adam var. Aa, burada da var. Patladı. Tamam, rush'la. Tamam, iki gitti. Niye bandaj döndü ki? Bir de keşke molotofu var mıydı bunun? Ha, bombası bitmiş. Neyse tamam. Bizi ilgilendirmez. Devam edelim. on beş killimiz var. yirmi yedi kişi var. Beni saymazsan yirmi altı. Evet, şimdi geldik. Tokyo'ya gidelim bakalım. bir ve dördün en çok olduğu yer. Güzel sahnelerin çıktığı yer. Sucuların da çok olduğu yer. Toki neymiş ya? Aa, bu ne? Sakın. Adam varsa öldürürüm. Skolda araba var. Buralarda bayağı bir kişi ölmüş ya. Aa. Aa, tepede. Kaç kişi onlar? Oha. Ve A V M'si var. Ben nasıl oynayabilirim bunları? Oynayamam. Burada salayım. Lan lan bir anda karşıma adam adam çıkar. Bana bakıyor mu? Tamam, çok iyi. La araba uzaktı lan. Lan bir baygın daha yapayım. A V M'liyi baymamışım ki. Aa, sakın. Sakın. İki takımın ortasındayım. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam, Rozhok Tepe bana gelecek. M G ile dinozoru çok rahat öldürürüm bence. Hatta yavaş yavaş ilerleyelim. Ama beş elli altı sıkıntım var işte.
Beni gördü mü acaba? En iyisi aynı yerden piklemeyeyim ben. Olur ne olur lan? Allah. Güzel sıktı. Benim sol şurada niye uçan var? Bu adamların arabası var mı acaba? Hala ben tutsam mı orayı ya? Lan sukunun içinde kaldım böyle ya. Aa, yatıyordu. Oğlum H S yedi ama sadece sesi geldi. Onun neydi ya? Bunlar da abim var. Bu bakış o bakış. Ben bunlara göster. Aa. Aa, A V M ne ya? Vuruyordum adamları. Tam bayağı vurdum. Oha, oradan buraya M G mi sıkıyorum öyle? Rushlayın artık ya, hadi. Alan geliyor. Bunlar şöyle şey yapsam ne olur? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir de bayağı da kişi var bu alana göre bu arada. Acaba rank falan mı? Milletin rankı yüksek mi? Şurada var ya, kesin bir kişi pusuyor bu arada. Heh. Böyle sıkıştırırım. Ama sağıma gelirse de onlar beni sıkıştırır. Ben iki köşeye nasıl bakacağım? En iyisi buggy'yi kendime... Sıkma. Toki yapma. Toki yapma onu.
Kendimi ben bir daha buraya atarım. Siz her türlü alandan geçeceksiniz yine. Ezebilir miyim acaba? Deneyeceğim. Lan niye böyle takla atıyorsun? Oha oha oha. Ya bir salın. Evet, ben buradan nasıl karşıya geçeceğim? Aa dur, buldum. Ama çok hızlı olmam gerekiyor. Dur, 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 dur. Of, bu nasıl maç ya? Bu her bir ve dört acaba böyle mi geçiyor? Ben bir ve dört de izleyen biri değilim. Oğlum onu da öldürmüşler ya. O yaşıyordu. Öyle lan. Arabam olsa var ya. Şu çalışıyor mudur? Çalışıyor mudur? Ne? Benzini var mı? Aha. Oraya alırsam var ya mükemmel olacak ya. Tamam, bunlar öldü. Vuramazlar değil mi?
Tamam. Na bunlar da alanda ama. Alanı oraya atarsa oyun bu arada. Sıkıntı. Benim arkam var mıdır? Ananı avradını gördüm. Onları da oynayıp hemen aradan çıkarsam mı? Bir dakika. Sağ sen ne alaka? Kilimi mi çaldı? Tam bunlar gitti. Ne olur yerime gelmiş olmasınlar. Ya sıkıntı şu, bak tam olarak sıkıntı bu. Bunlar gelse bunlar beni sıkıntıya uğratacak. Aha. Hayır ya. Evet, asıl sıkıntı yere geldik. Ben bir ve dördüm. Alanı nereye atacak? Aa, ne yapacak? O ölür mü acaba? Bombaya? Hayır ya. Bomba ne olur mu bomba?
Tamam, bunlar sonuncu. Ay. Ya bak çok güzel eldi. Şuradaki kill'i de alsam çok daha iyi olacaktı.
We're the best.
Neyse. Arkadaşlar dediğim gibi ilk defa bir ve dört girdim. bir ve dörde alışmaya çalışacağım. Henüz bir ve dört tane nasıl rush atılır, nerede pusulur. O şimdi şurası çok iyi. Yani onları bilmediğim için nasıl oynadığımı bilmiyorum. Yani kusurlarımı yine yorumlarda belirtirseniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.